Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyorum. Bu videoda çok konuşmayacağım. Az konuşacağım ama şu video yapamıyorum ya. Bu oyunun adını sorarsanız Fick Goal. Fick Goal. Hadi. Bu oyun çok kolay bir oyun. Şimdi görevlerdeyiz. Aha bakın şimdi maçlar ben çok seviyorum ya. Kafa Mbappe gol. Sandık odası. Bu. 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 Gelmedi. Oo, rofşeta çekiyorum. Hadi lan çıkma lan. Buradan bir gol gelir mi? Buradan gelir ama. Direkten girdi ve gol oldu. Hadi. Penaltı. Bakın şimdi arkadaşlar, kaleci gelirse çok komik bir şey olacak. Yok, bunda olmaz. Bunda olmaz. Kaleci olacak bir tane. Maçta olur. Maçta değiliz şu an. Oy. Arkadaşlar videoyu daha yeni attım. beş like dediğim gelecek olan. Şimdi yükleniyor video. Şunları alayım. Video yüklenene kadar ben de bir video çekeceğim. Yarın da bir shorts'la bir video çekeceğim, atacağım. Kaleci olsa bunu da gösterirdim, o komik olan şeyi. Bir çok komik bir şey var arkadaşlar. Bakın topla adama vuruyorum ya, adam havaya uçuyor. Allah'ım birini alamadım lan. Orada duruyor.
Hadi la. Hadi yok. Lan biz halı sahadayız zannettim ben. Penaltı değil mi bu? Oo. Hadi. Gol bu. beş yüz altmış yedi liramız var. Video şu an beş dakika falan olup olmuştur herhalde. Lan! Bakın gördünüz mü? Komik olan şey buydu. Adam uçuyor. <laughs> Havaya uçuyor adam bildiğiniz ya. Hadi. Hadi. Adam havaya uçuyor lan. Devam ve... Hayır. Gol mü? Değil. Hadi. Adam uçuyor. Adam uçtu. Kale boş. Kale boş. Gördünüz? Ana. Lan. Adamı uçuracağım. Gördün. Ne mü? Attım bile. Gol. Ana. Nasıl gol olmuyor lan? Lan. Ya ben nasıl atarım oraya? Yerden atacağım. Gol. Mbappe. Bebek oyuncağıydı bu. Aa, nasıl atamadım? Tamam şimdi. Maç mı bu? Maça gireceğiz şimdi. Aa, bura nereye ilk defa geliyorum ha? Çok değişik, çok güzel bura. Bu gelse bile kafama takmayacağım ben. En iyi ödül gelse de. La. Lan.
Hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Ya, kazan. Kazandım. Um, aha. C falan yazıyor. Aha. Yeni kıyafet açamıyoruz. Yeni top deneyelim. Kötü ya. Neyse. Gol ya. Sonunda. Hadi. Çok kolay bu yer ya. Biraz zor yerler olsa. Falso. Falso attım. Bu da falso değil. Bak şimdi, şimdi ben özel golüm yapmaya çalışacağım. Yakından oluyor tabii bu. Böyle, böyle. Gördünüz. Nasıl gitti top. Griezmann şutu herhalde. Bilmiyorum kim şutu. Kız sezonu bile varmış lan. Bakın ben bunu çok istiyorum. Hep bu bölümün olmasını istiyorum. Gördünüz. Uy! İlk defa bu bölümünü böyle attım. Eskiden de vardı. Ama geri silmiştim. Hadi. Oy! iki üç dakika daha oynayak da oyunun tadını bırakmıyoruz ya. Hadi. Bu Hayır lan. Hayır lan dedim.
Hadi kanka. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Kylian Mbappe. Ah. Ya. Mbappe'ye bakın lan. Ne yapıyorsun Mbappe? Arkadaşlar, ben reklam yapıp şu Ronaldo'yu alayım. Evet arkadaşlar. Almayacağım ya da sizi bekletmeyeyim. Lan, oyun kastı. Lan. Hadi. Bak bak. Goal. Of. Ay. Elim. Reklam. Arkadaşlar, reklam olduğundan özür dilerim. Lan. Gol sonunda. Ah, sandık odası. Bu sandıkları açıyorum. Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Bugün videonun sonuna geldik. Ee, açmış ay demiştim beş like alırsa bu videoda, altı like alırsa yeni video gelecek. Hepinize güle güle ve bay bay arkadaşlar.